Herkese merhaba dostlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar 3. ineğin doğumuna bildiğiniz üzere son 2 gün kaldı. Ayın 11'inde doğum yapacaktı. Ama ayın 11'inde doğum yapacak gibi bir durumu yok görünüşe göre. Kalçalarda bayağı bir oynama gevşeme var. Fakat torbayı tam doldurmadı. Uzatacak ama kaç gün uzatacak orası tam belirsiz. Bana göre bir hafta sonra bu inek doğurur gibime geliyor. Şöyle çevirirsek dön bakalım bir. Şu an meme durumu arkadaşlar şu şekilde. Yani zaten aşırı bir memesi olmuyor ama en azından şuradaki etler gergilenecek. Yani orası böyle et gibi sarkmayacak. Kalçaya baktığımızda sağ kalça gevşemiş gibi ama tam değil sola göre. Kalçayı bir anda düşürür. Kalça çok önemli değil ama torbayı biraz doldurup ardından kalçayı düşürmesi lazım. Bazı hayvanlar torbayı 2 gün içerisinde dolduruyor arkadaşlar. Arkasından kalçayı düşürüp doğuruyor. Hiç belli olmuyor. Bir anda doğuruyor. Bazıları ise geç doldurup geç düşürüyor arkadaşlar. İnekten ineğe değişiyor. Sizce bu inek ne zaman doğurur arkadaşlar? Torba bu şekilde. Aşırı büyük bir torbası yok ama bu kadar da küçük değil tabii ki. Bana göre arkadaşlar bir hafta çeker bu ineğin doğurması. Bir hafta sonra doğum yapar gibime geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bakalım dişi erkek ne doğuracak? İnşallah sağlıklı bir buzağı doğurur. Cinsiyeti önemli değil. Sağlıklı bir şekilde doğum yapsın arkadaşlar. Gerisi önemli değil bizim için. Bakın memeler bu şekilde. Süt yemi buna vermeye başladık. Bir hafta önce başlamıştım vermeye. Sütlenmeye başlasın diye. Zaten hayvanlar arkadaşlar son 15 gün kala süt yemini vermeniz lazım ki hayvan torbayı biraz doldursun, süte gelsin. Hem de süt yemiyle tanışsın. Çünkü uzun zamandan beri süt yemi yemiyor bunlar. Meradan sonra içeri girdi. Bir daha da hiç yemedi yani süt yemi. Bakalım nasıl doğum olacak? Nasıl buzağı çıkacak? Üçüncü buzağı. Simental bir tosundan almıştı. Hatta şu an kartlar kısmında görebilirsiniz ne zaman doğum yaptığını. Bakın oynuyor bakın. Buzağı oynuyor bakın. Görüyor musunuz? Karnında buzağı oynuyor. Tekme atıyor buzağı.
Bunun boğaya geldiği gün videosunu çekmiştik arkadaşlar. Hangi tosundan aldığını da oradan görebilirsiniz. Bundan sonra doğum yapacak tüm hayvanlar arkadaşlar aynı tosundan aldı. Bakalım buzağlar birbirine benzeyecek mi? Yoksa farklı farklı buzağlar mı çıkacak, hep beraber göreceğiz. Bu zaten kafası beyaz bir hayvan. Tosun da aynı şekilde. Bu simental kırması, tosun da aynı şekilde. Bakalım doğacak buzağı simental nasıl olacak? Bu arada çok nasıl oynuyor bakın. <laughs> Buzağı tekme atıyor. Bundan sonra doğum yapacak hayvan arkadaşlar bu düve ile şu köşedeki pamuk. Bu arkadaş. Düve ile bunun arasında 2-3 gün fark var. Hangisi önce doğurur belirsiz. Normalde bu doğurması lazım ama belli de olmaz. Belki de düve doğurur. Ondan sonra bu ikisi aynı gün boğasını almıştı. Bakalım bu ikisi aynı gün doğuracak mı? Bunları da merak ediyorum. Önemli olan ne zaman doğuracağından ziyade sağlıklı doğum yapmaları arkadaşlar. Düşük müşük, kazasız belasız doğumu atlattırmak. Tüm hayvanlar doğurduktan sonra insan biraz stresten kurtuluyor. Çünkü hayvanlar gebeyken arkadaşlar buzağı atabilir ya da buzağı sağlıklı bir şekilde doğmayabilir. Bu da bizim bir yıllık emeğimizin çöpe gitmesi demek. Gerçekten can sıkıcı bir durum. Bundan dolayı bu durumlar, yani bu süreç bizim için zorlu bir süreç. Hem de onları doğumlarını beklemek, doğurtturmak falan filan. Atlatsak Mart'ı atlattıktan sonra arkadaşlar, yani hayvanların meraya çıkacağı zaman Nisan'ın başında tüm doğumlar gerçekleşmiş olacak. Ondan sonra zaten meraya çıkacağız. Bakalım bu sene ot durumu nasıl olacak? Ne yapacağız, ne edeceğiz hep beraber göreceğiz. 19 tane hayvanla bu sene meraya çıkacağız arkadaşlar. Bakalım maceramız nasıl olacak bu sene. Yorumları bekliyorum. Görüşlerinizi arkadaşlar, tahminlerinizi bakalım kaç gün sonra doğuracak. Ben bir hafta diyorum. Bu 10 gün de diyebilirsiniz. 10 gün de olabilir ama bence bir hafta. 10 günü geçireceğini zannetmiyorum. Bakalım. Belki de daha erken doğurur. Hiç belli olmaz. Göreceğiz bakalım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız seviniriz. Görüşürüz arkadaşlar.